25 Ekim Kazakistan'ın en önemli günü, Cumhuriyet Bayramı. Bu tarihin anlamı sadece bir takvim yaprağında değil. 1986'nın dondurucu Aralık günlerinde Almatı'nın buz tutan meydanlarında gizlidir. Jeltoqsan. Binlerce Kazak genci Moskova'nın kendi ülkelerinin başına atadığı o yabancı yöneticiyi reddetmek için toplandı. Ellerinde silah yoktu. Sadece irade, onur ve özgürlük arzusu vardı. Cevapları şiddet oldu. Tanklar, coplar, sessizliğe gömülmüş bir şehir. Sovyet yönetimi o gençlerin sesini buzun ve kanın altında susturduğunu sandı. Ama yanıldılar. O meydanda dökülen kan 70 yıllık esaretin sonunu getirecek ateşi yaktı. Ve o ateş 4 yıl boyunca Kazak halkının yüreğinde büyüdü. 25 Ekim 1990'da o kıvılcım bir zafere dönüştü. Kazakistan Meclisi Devlet Egemenliği Deklarasyonu'nu kabul etti. Bu belge Jeltoksan'da can veren gençlerin haykırışıydı. Kendi toprağımızın, kendi zenginliğimizin, kendi kaderimizin sahibiyiz. Bugün kutladığımız şey bir imza değil, bir milletin sönmeyen iradesidir. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun Kazakistan.